Derleme 6.
Eray ne kilo verdi?
Kilo almışım mal.
Mal mı? Bu da yeni kanal bro. Eray Aveli. Bu da yeni olay mı yani?
Bir şeyler.
Arkadaşlarına toplaşıp dışarı çıktınız.
Nasip olur mu be?
Joker benim, ananı sikerim. Öyle bir şey vardı lan. Neydi o? Atın yorgunluğunu at alır, adamın yorgunluğunu...
Ulan kendine müzisyen yine söylemiş lan bunu be.
Gerçek Joker benim değil mi? Öyle bir şey var.
Kemal Durden.
Ya bu ne hocam? <laughs> Ya o nereden aklına geldi? Ya şunu şuraya eklemek nereden aklına geldi mesela yani?
Ya bu video ne ya? Bu video ne ya? Ya adamla niye dalga geçiyor?
Benimle ne alakası var konunun ya?
Agalar mizaj.
Her kanal senin mi?
Oo, Eray'dan Eleran'a disk gelmiş.
Ya ne alaka lan, ne yaptım ben ya?
Oha.
Şimdi sana limon atacaklar, izle.
Oo,
Bak sen ikidir benim Tuğkan abiyle aramı bozmaya çalışıyorsun. Kemal sikerim ben
Tümkan kim ya? Tümkan kim? Adam bir <laughs> adını öğren ya. Tuğkan oğlum, Tuğkan. Allah Allah.
Tuğkan abi, Tuğkan.
Geçen gün Elraenn abinin adı neydi diyor geçen bana. <laughs> Geri zekalı.
Her sabah ütülü gömleğini giyiyor, kravatını takıyor. 20 yıldır işe her gün damat gibi geliyor.
Alim, Alim, Alim de gitti be.
Arabam çıplak oldu orospu çocuk. Ana jartiyer giymişim.
Ya.
Yaşamayan yoktur.
Ya oğlum şunu ailen görse ne diyecek, bana şunun cevabını versene.
Kanka benim oğlum çok kötü şeylerim, kliplerim atılıyor.
Allah Allah, yapmayın oğlum böyle şeyler ya.
Gidip onları kalp atıyor bir de ya.
Yaşamayan yoktur. <laughs> Siz cumaya namaz kılmak için gidersiniz. Biz namaza eğilen erkek. Ya
Ya oğlum Allah Allah.
Ya bu oğlum.
Manyak.
Bunlardan biri ne kadar eder?
Asiktir.
Buna senin paran yetmez ahbap. Ferrari.
Al lan eski ev al lan al lan Eray.
Of bırakın kanasın da kanasın.
Kanasın.
Kamera gitti dur.
Baba ayaklarım bir de duruşa baksana. Baba. <laughs> Ayaklarım bir de duruşa.
Hasiktir.
F.
Oo. Ah be abi. Ulan.
Ah lan Ebo da gitti lan.
Ya var ya böyle bir şey var.
Kemal'in Twitch'ten biri eledi
Adama dedik ki. <laughs> Piçe baktım çok büyük yükselişte.
Bir önünü kesmek lazım.
Biz niye 30 gün 7 ban 7 zannediyoruz?
Abi şöyle olay. Yani neye çok üzüldüm biliyor musun? Kanalıma lan sikimde değil. <laughs> Önemli olan o değil. Adamla dedik ki İstanbul'a gelecekler. Bone Mone Ebo gelecek. Toplu bir de erik dalı falan böyle makarasyon yayın yapacağız.
Ha, sen yine yalan konuştun yani.
Bilmem ne yapacağız. Bunları dedik.
Biri korona oldu, öbürü hasta oldu, öbürüne bir şey oldu.
Onun üstüne dedik ki bu adamlar dönecek. Ebolu korku oyunu oynayacağız. Ebo'yu alacağız ona falan dedik. Adamı dahil ettik. Bir şey yaptık falan. İlk ekip böyle aşamalı kurulumu falan derken belki de o arada İstanbul'a geldiğinde bir sözleşme imzalatırım falan diye kafamda kendi kendime canım. Kendi kendime. Böyle konuş düşünürken falan adam banlandı. Adam birden etkisiz elemana dönüştü. <laughs>
O da ağır oldu lan Kemal. Kemal bu arada Ebo ile hiçbir şekilde konuşmuyor şu ara.
Adam kanalı gitti ya. An.
Yok oldu.
Oğlum gruptan Ebo yazınca Kemal cevap vermiyor arkadaşlar.
Vermiyorum.
Normal dodge'luyor sanki Gibi davranıyor, anladın mı?
Veremiyorum. Verified göremiyorum. Verified anladın mı? Tik olmayınca yapamıyorum.
Yokmuş gibi davranıyor adama. <laughs>
Yapamıyorum.
Pis insan. Devam.
Lanet olsun. Bütün bir nesil benzin pompalı.
Dışarıda top sana gelince abi top atar mısın denilen kişi sen olmuşsundur.
Kemal lan.
Oğlum ben daha olmadım lan.
Oğlum olduk lan olduk.
Ben oynuyorum.
Oldum,
Ben çocuklarla oynarım değil mi dışarıda top?
Kemal sen götünü kaldır.
Ya Kemal.
Ben hala topu isteyen. <laughs> Topu atar mısın abi diyorum ben.
Kemal direkt top oldu ne demek ya İsmail?
Ben lan tam onu okudum, sen sesli okudun amına koyayım.
O ne demek ya şimdi durduk yere akşam akşam.
Hocam güzel espriydi. Bu yayının bence en iyisiydi bu.
Allah Allah.
İsmail güzeldi.
Hop İsmail. İsmail. Sek sek sekerek İsmail.
Water on my neck, you can ski on it. You can't.
Kulis tuvaletinde kısa
Kanka niye öyle bir sahne var? Ora nereydi lan? Eminönü müydü? Eminönü'nün ortasında ya. Böyle meydanı orası ha.
Şey bana akıl veriyor.
Kısa sakso.
Ah ulan.
Yedi bırak kendini yedi.
Ya.
Kemal bana da bir video atmışlar. Chat'e atıyorum.
Yolla bakayım. Ding ding ding. Kontrolledin mi?
Yok.
Ya.
Ne ola?